Selam kedi sever, ben Nilay. Bugün konuşacağım konu ne seni çok mutlu edecek ne de beni mutlu eden bir konu. Ama eğer ben bu yola çıktıysam ve üzerine böyle bir olay olduysa ve benim aklıma bunlar geldiyse bunları konuşmak zorundayım. Öncelikle merkez üssü Kahramanmaraş olan ve 10 ilimizi etkileyen bu deprem gerçekten hepimizi çok derinden sarstı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz ülkece. Belki bu depremde hiçbir sevdiğin hasar almadı. Belki o 10 ilden hiçbirinde bir tanıdığın yoktu. Ama biliyorum ki senin de için parçalandı. Gerçekten canı gönülden söylüyorum, çok üzgünüm. Hatta bu videoyu çekmekle çekmemek arasında da çok kararsız kaldım. Yani üzerinden belli bir süre geçtikten sonra çekmek daha doğru olur diye düşündüm. Ama gerçekten böyle şeyler sıcağı sıcağına konuşulduğu zaman çok daha akılda kalıcı oluyor. Baştan belirtmek istiyorum, kesinlikle ve kesinlikle derdim krizi fırsata çevirmek değil. Hatta bu fırsatçılardan da tiksiniyorum. Mide bulandırıcı insanlar var, biliyorum. En başta bunu belirtmek istedim çünkü bu insanlardan ben de tiksiniyorum. Instagram'da paylaştığım bir postta da bunu yazmıştım. Gerçekten insan bir sabah uyanıyor ve uyandığına utanıyor. Yakınlarını arayıp ulaşabildiği için şükretmeye utanıyor insan. Söylenecek o kadar çok söz var ki bunları seninle konuşmak ne benim haddime ne de sırası. Bahsetmek istediğim şey aslında sana şu. Bu deprem haberini ilk duyduğumda, o pazartesi sabahına uyandığımda aklıma ilk gelen şey, böyle bir şey yaşayan kişi biz olsaydık ben kedileri nasıl kurtarırdım? Hiçbir hazırlığım yok. Hiç böyle bir şey daha önce düşünmedim. Böyle bir şey düşünmem gerektiğini bile düşünmedim. Yani nasıl kurtarabilirim? Kedilerim ne yapar? Bunları düşünmekten artık uyuyamaz hale geldim. Yani gerçekten zaten artık hepimizin psikolojisi bozuldu, biliyorum. Herkes ilk deprem anında nereye saklanırım? İşte nerede kalırsam daha uzun yaşayabilirim. Nereye saklanırsam evden daha hızlı çıkabilirim ya da öyle bir anda ne yapmalıyım? Sürekli olarak insanlar artık bunları düşünmeye başladı. Ben de onlardan biriyim. Ve benim belki de senin gibi düşündüğüm şey bir de kedileri nasıl kurtarırım? Çünkü yani onları sahiplendik ve sorumlulukları artık bize ait. Onları korumak zorunda olan kişi biziz. Sensin, benim. O yüzden bence bu konu çok önemli. Şimdi bu olayların üzerine ben bir afet çantası hazırlamaya karar verdim. Hepimiz gibi aslında. Her depremde bunu yaşıyoruz zaten. Ve diyoruz ki bir deprem çantamız olsun. Bir deprem çantası hazırlayalım. Hazırladın mı bugüne kadar? Hayır, biliyorum. Belki de hazırladın ama taşındın ve kaldırdın. Ya da bir şey lazım oldu, içinden aldın, sonra bir noktada parçalandı. Ya istikrarımızı koruyamıyoruz bu konuda.
Ama benim bir çocuğum yok. Annelik nedir bilmiyorum. Sorumlu olduğum kişiler kedilerim ve kocam. Kocamın da aynı şekilde sorumlu olduğu kişiler kediler ve benim. Şöyle bir gerçek var maalesef ki kedilere doğal afetler hakkında bir eğitim veremezsin. Yani sen istediğin kadar anlat, o anlamayacak zaten. Bu yüzden de yapmamız gereken şey onların en az hasarla, belki hiç hasarsız bu hayatta kalmalarını sağlamak. Şimdi hızlıca konuya geçiyorum. Burası tam olarak hazır bir durumda değil ama şu anda beni kurtarabilecek her şey mevcut. Antalya'da yaşıyorum ve çok soğuk bir iklimi yok Antalya'nın. Akdeniz iklimine sahibiz. Ona göre eşyalar hazırladım ama senin yaşadığın ilin iklimine göre de konuşmak istiyorum tabii ki. Aklıma gelenleri söyleyeceğim. Benim aklıma gelmeyenleri lütfen sen de aşağıya yorumlara yazarsan. En azından belki ben faydalanmasam bile başka birisi görüp başka birisi faydalanacaktır. Bu dayanışma zaten bizi kurtaracak olan. O yüzden desteklerini bekliyorum. Sadece bana değil, bu videoyu izleyen herkes için. Şimdi görüntüsünü kimsenin sevmediği ama en korunaklı, en güvenli, en sağlam taşıma çantalarından bir tanesi bu plastik boxlar. Bunun içine neler koymamız gerektiğiyle alakalı konuşacağım ama benim biliyorsun ki iki kedim var. Dolayısıyla benim iki çantaya ihtiyacım var. Peki ben bu yolda nasıl bir şey yapacağım? İki tane bu box'tan mevcut fakat bir tane de astronot çantam var ve ben o astronot çantayı hem kendim için hem de kedilerim için bir afet çantası haline getirmek istiyorum. Bundan da bahsedeceğim. Çok daha kolay olması için her şeyin aslında kendime kolaylık sağlamak için. İlk ihtiyacımız olan şey tabii ki bir taşıma çantası. Bu şunun için değil. Deprem oluyor, ha, tamam hadi kalkalım kedileri alalım da box'a koyalım dışarıya çıkalım. Öyle bir şey değil. Olası bir deprem durumunda, tavan çökmesi durumunda, herhangi bir şeyin üzerine düşmesi durumunda kediyi en yüksek ihtimalle koruyacak olan box bu olduğu için kedilerin buna girmesi gerektiğine inandım. Şimdi burada gördüğün tüm eşyaları tabii ki de bunun içine koymayacağım. Az önce de bahsettiğim gibi bir astronot çantayla devam edeceğim ama bunun içine de koymam gereken önemli ürünlerin olduğunu söylemek zorundayım. Bu çantaya sadece bunları koyacağım. Bunlar ne? Şimdi neden bunları koyuyorum? Bunlara gelelim. İlk olarak bir havlu. Havluyu koymamızın sebebi yumuşacık bir yerde otursun falan gibi minnoş bir sebep değil. Şimdi hava koşullarının nasıl olacağını bilmiyoruz.
Biliyorsun ki bu son deprem kış günlerinde geldi. En büyük bir önceki 17 Ağustos depremi yaz aylarında gelmişti. Çok daha farklıydı her şey. Maalesef ki bu deprem çok kötü koşullarda geldi. Zaten ölümlerin birçoğunun sebebi de soğuk havalar ve buna önlem olması için aslında bir havlu koyuyorum. Yaralar olabilir, bereler olabilir. Yani bir havlu ya da battaniye koymanda fayda var. İkinci önemli konu kedinin karnesi. Albus'un çipi var ama Duman'ın hala bir çipi yok. Çip için sıra bekliyoruz. Çip geldiği zaman takılacak. Karnenin içinde bir veteriner hekim telefon numarası bulunmakta. Olası bir durumda belki sana bir şey oldu ve kedin kurtuldu ve çipi yok. O zaman ne olacak? Bu karneden yaşını, hangi aşılarının olduğunu, işte veteriner hekiminin kim olduğunu bu karneden hızlıca öğrenebilecek kedine ulaşan kişi. Eğer kedinin çipi varsa gene aynı şekilde veteriner hekimler buraya bir kartvizit zımbalıyor. Eğer burada bir kartvizit zımbalı değilse umarım elinde bir veteriner hekim kartviziti vardır. Çünkü onu da box'ın içine karnelerle birlikte koymanda fayda olacaktır. Kedine yapılacak müdahaleleri hızlandıracak ve belki de hayatını kurtaracak şeyler. O yüzden karneler. Karneleri de katlayıp içine koyduğum havluyu bir katını açarak karneleri de oraya yerleştiriyorum ki karneler zarar görmesin ve kedilerle birlikte aynı çantanın içinde güvende kalsın. Bunun görevi buraya kadar. Bununla vedalaşıyoruz. Sırada böyle bir astronot çantam var. Bahsetmiştim. Kendim için de, kedim için de böyle bir afet çantası yapmaya karar verdim. Konunun başında da bahsettiğim gibi diğer çantaların bunlardan daha güvenli olmasının sebebi gördüğün üzere buradaki dikişleri açıldı. Fermuarı bozulabilir ve çok acil bir durumda fermuarını kapatırken kedin kaçabilir. Hepsinden önce bunlar sıkıştırılabilir çantalar. Yani tavandan bir şey düşmesi durumunda kedin içinde ezilebilir. O yüzden buna sadece malzemeleri koyuyorum. Şimdi gelelim bunun içine neler koyacağımıza. Böyle bir kutu hazırladım. Bu kutunun içinde buzdolabı poşetlerine koyup ağzını sıkıca bağladığım mamalar var. Şimdi diyeceksin ki neden konserve değil kuru mama? Çünkü konservelerin ömrü daha uzun ve daha uzun süre saklanabilir. Konserve de koyacağım. Fakat şöyle, asıl besleyici ve önemli olan kuru mama yemeleri ya, kuru mamaların da aslında neredeyse konserve mamalar kadar uzun ömürleri var. Yüksek derecelerde fırınlandıkları için onların yumuşama, bayat bir tada ulaşma gibi bir durumları söz konusu değil. Bunların sadece kokusu kaçıyor ve kokusu kaçınca kedin yemeğini burnuyla seçtiği için Onun kokusu ona hoş gelmiyor ve yemek istemiyor. Dolayısıyla sıkıca bağlayıp kokusunu kaçırmazsan bu şekilde de kuru mamanı koyabilirsin. Konserve de koyabilirsin bu arada, hiçbir sorun yok. Aynı şekilde karneler gibi bunlar da kedilerin ayrıştırıcı özellikleri olduğu için bu tarz durumlar için önemli. Şu arkadaşa gelelim. Bu arkadaşı ben dezenfektan diye tabir ediyorum. Bunu çiftlik hayvanlarında ve kedi köpek tarzı evcil hayvanlarda kullanabiliyorsun. Önemli özelliklerinden bir tanesi açık yaralara sıkabiliyorsun. Mikroplarını öldürüyor. İşte göz enfeksiyonları için kullanabilirsin. Kulaklarında oluşan herhangi bir sorun için kullanabilirsin normal hayatında da. Bunu da çantaya koyuyorum. Mamamızı aldık. Güvenli bir şekilde dışarıya çıktıktan sonra mamayı kediye nasıl vereceksin? Tabii ki de açlık durumunda hiçbir şeye ihtiyacın yok. Gerçekten acıktıysa içinde bulunduğu box'ın ya da çantanın artık neye koyarak dışarıya çıkartıyorsan dibine de döksen yiyecek. Ama ne koşullarda dışarıya çıktığını bilmiyoruz ya. Yani belki yara bere içindesin sen de kedin de ve hijyeni sağlayabilmen gerekiyor. Yağlı, tuzlu, belki tozlu şeyleri uzak tutman gerekiyor. Steril bir ortam yaratman gerekiyor. Bunu da göz önünde bulundurarak ikişer tane bardak ya da işte plastik küçük kaseler oluyor, onlardan bulundurabilirsin. Ya da seyyar mama kapları var. Katlanabiliyorlar ve çok az yer kaplıyorlar. Çantana onlardan da koyabilirsin. Pamuklar tamamen şununla birlikte kullanabilmek için koyulan ürünler. Hem bardakların içlerinin kirlenmemesi için hem de pamukların her yere değip mikrop toplamaması için bardakların içine koyup daha az yer kaplamalarını da sağlamış oldum. Şimdi belki saçma gelecek ama ben ödül mamalarına da bu çantada yer vermek istedim. Bunu Albus çok seviyor. Bunu direkt koyuyorum. Bunu da ikisi de çok seviyor. 2 adet buraya bırakıyorum. Her yenisini aldığımda yenilerini buraya koyup bunları kedilere veriyorum. Ödül mamalarını neden koyuyorum çantaya? Biraz işte <laughs> abartmıyor musun falan gibi bir noktaya gelmeyelim diye bunu belirtmek istiyorum. Bazı kediler bu tarz değişkenlerde işte korkabilirler, strese girebilirler, saldırganlaşabilirler. Ben kedilerimi tanıyorum ve böyle bir değişkende nasıl bir hale gireceklerini biliyorum. Benim iki kedim de korkup pusup kalacak kediler. Özellikle Duman. Eğer strese girecek ya da hırçınlaşacak bir kedin varsa anti stres maltları var, anti stres hapları var. Onlardan kullanabilirsin. Ama benim kedilerim dediğim gibi korkup oldukları yerde kalacak kediler oldukları için ben onlara biraz daha al sana çikolata vereyim tarzında neşelendirmek için koyuyorum. Tahmin edeceğin üzere bu bir kedi gezdirme tasması. Bu tasmalar neden afet çantasında? Kedilerin Yeme, içme, uyuma ve tuvalete gitme gibi doğal içgüdüleri var. Bu da senin kedini böyle bir durumda tuvalete götürmeni sağlayacak bir ürün. Kedini güven altına alabilmek için böyle bir şey kullanabilirsin. İnşallah size hiçbir zaman ihtiyacımız olmaz diyorum ve çantamı kapatıyorum. Şimdi ürünler bu kadar mı? Hayır, tabii ki de. Bunun içine su koyman gerekiyor. Su da kireçlenen ve hatta yosunlanan bir şey. Onu da sürekli tazelemen gerekiyor. Artı olarak içine ekleyebileceğin kedi kıyafetleri olabilir. Çünkü soğuk bir iklimde yaşıyorsan dışarıya çıktığın zaman evindeki dereceyle dışarıdaki derece çok ciddi oynayacağı için ve kedin de evdeki dereceye alışık olduğu için dışarısı ona çok soğuk gelebilir. O yüzden kedi sayısı kadar kıyafet koymanda da fayda var. Box'ın içine bir havlu koymuştum. Fakat daha soğuk yerlerde yaşıyorsan ve kedin kıyafetten gerçekten nefret ediyorsa, böyle bir durumda bile giymeyeceğini düşünüyorsan, hatta zaten daha çok strese sokar diye düşünüyorsan kedini, o zaman bir battaniye ya da bir havlu da koyabilirsin. Onu o anda ısıtmaya çalışacağın için o bunu anlayacak ve zaten bir şekilde sakin kalacaktır o battaniyenin veya havlunun altında. Ekstradan battaniye veya havlu koyman da aynı zamanda çantanın içinde eşyaların oradan oraya oradan oraya sallanmasını önlemiş olacak. Yani benim aklıma gelenler bunlardı. Dediğim gibi eğer senin aklına farklı bir şey geliyorsa lütfen benimle de paylaşırsan ben de çok sevinirim. Birlikte beraber daha güçlüyüz. O yüzden vereceğin her fikir benim için çok önemli, çok değerli. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Kedini önemsediğin için çok teşekkür ederim. Burada olduğun için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kal, kediyle kal. Hoşça kal.